anne. nasıl anlatsana. Uzun yıllar önce, çok uzun yıllar önce, mavi sakal adında çok kötü bir adam varmış. Mavi sakalın kocaman bir evi varmış. Bir gün köyün en güzel kızıyla evlenmeye karar vermiş evlenip kızı eve getirmiş. Evdeki bütün odaları gezebilirsin. Ama bir oda hariç demiş. Ne varmış ki o odada? Kaçırdığı insanlar varmış. Kim kurtarmış peki? zaman sizinle? Ya birini uyutuyorum, öbürü uyanıyor. Yapacak bir şey yok. Katlanacaksın. Öyle mi? Yani. daha sen abine mi takıldın? <laughs> Babam öldüğünde, abim ailemize babalık etti. Yemedi, yedirdi. Giymedi, giydirdi. Bakma öyle kükrediğine. Acayip adamdır benim abim. Yufka yüreklidir. Acıklı bir film izledi mi gözleri dolar. Ama o gizler. Der ki hayır ne du yani? Ne oldu şimdi? Abuk sabuk bir şey. Osur osur dizipe. Sonunda bir kahkaha koyar çıkar gider. Acısını saklar benim abi. Hoş. Babalığın şanındandır acıyı saklamak. Ne bileyim öyle işte. Yavaş. Uy. Hangi filmde yalan değil mi abi? De bak Ha? Ben burada yokum ya. Salla gitsin. Uy. De bak ama. Hangi filmde yalan değil mi abi? Bazım. Ya bu küçükken de böyleydi ya. Bir yalanı sallar, sonra kendi inanır. Ula geçeceksin onu Mustafa Kareli. Murat, Fatih, yengem kime sorsan aynını söyle. Ama la bozacının şahidi çıracı. Abi çayı ısıtayım içer misin? Çay, içerim. <laughs> bakayım bana. Ne yalancıymışım çocukken ha? Ee, öyle. Oğlum. La... Matematik öğretmenim seni ne zaman sözlüğe kaldırsa... ...diydün ha, nenem öldü. Ya kadın hayatta. iki ayda bir taziyeye gelirler ha. Sonra Allah rahmet eylesin kadın eşekten öldü. Bak kimse inanma. <laughs> ne zaman ki Osman babam daha okudu Selahi'ye o zaman geldiler taziye. Lan doğrudu. Doğru dedim Ya sen ne bakarsın bize? Bizim öfkemiz ağzımızda ama sevgimiz. Oh, ya, o buraya. Ya ona mı ne bakarsın? <laughs> ya sen Asiye'nin yanında çıraklık edeceksin. Anlayacaksın o zaman öğreneceksin Saniye Galeli nasıl başa çıkılır. Ha? Haydi. Araba aşağıda. Al yiğit Abi biz sabah gelelim. Şimdi Yiğit uyuyor. Uykusunu bölmeyelim. Ee, doğru dedin anne. Hani. Sevin'in uyku düzeni de kalmadı ya. Ama bak. Sabah kahvaltıya geleceksiniz ha. Kuymak yapacağım. Ya sen bu adamın kuymak diye önüne koyduğuna ne bakarsın ya? Golot peyniriyle mısır birbirine katıp önüne koy senin ha. Senin abil yapacak kuyma. O zaman parmaklarını yiyeceksin ha sen. Çayı da sabah içerim. Elinden. Ha? Olur abi. Olur. Olur abi. Haydi. Siz soğuğa kalmayın. Allah'a emanetim. Abi. Vedat'a bir şey etmeyeceksin değil mi abi? Vedat. Kaybana herif doğru dedi ya Tahir. Ben oğlumun parmaklıkların arkasından göremem. Ben o işi şey Allah'a havale ettim. Hadi oğlum. Anayım mı? Tahir. Oğlum yalancı olan sensin ha. Ben değilim. Gel koç. Allah'a emanet. Es kalmayın ha bir ailem var. Sana iki soru Nefis Kareli. Birincisi, anam da bu dediğine dahil mi? İkincisi, benim ailem senin neyin oluyor?